Çocukların durumu nasıl hocam, kız çocukların?
Kimi?
Kız çocukları yerleştirdik mi?
Ya işte seni takip ediyorum ya. Fransızlar çıldırıyor.
Sen de biraz alabilir miyiz?
Okulumuz şu an iş yeri eğitimi, eğitimi olduğu için burada dört ay iş yeri eğitimi almaktayız. Burada haftanın beş günü geliyoruz.
Neler öğreniyorsun burada? Ne yapıyorsun? Ondan bahset.
Benim bölümüm kaynak teknolojisi olduğu için burada kaynak makineleriyle ilgili kaynak öğreniyoruz. Yeri geldi mi taşlama yapıyoruz.
Yani sen okuldan mezun olduktan sonra burada işe başlayabiliyor musun?
Evet. Yani büyük bir referans sağlıyor burada iş yeri eğitimi almamız.
Yani burada sen görmüş olduğun stajlar sayesinde işi öğreniyor musun?
Tabii ki. Zaten dört ay bir sürecimiz var. Burada uygulama görüp tecrübe kazanmamız bize büyük bir fayda sağlıyor.
Kaç saat çalışıyorsun günde burada?
sekiz saat.
Yani okuldan mezun olduktan sonra iş sıkıntısı çekmeyeceksin, doğru mu?
Evet. Tabii bir de insanın kendinde tecrübe kattıysa, iş öğrendiyse o da var. Uluslararası gemileri firmalarında çalışıyoruz. Tersan Tersanesi çok büyük bir firma. Burada iş garantisi çoktur.
Tersan Tersanesi olarak Yalova Üniversitesi ile yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde Altınova Meslek Yüksekokulu'nda dört dönem öğrenim gören öğrencilerin son dönemini burada geçirerek pratik uygulamalarla almış oldukları teorik eğitimi pekiştirmelerini umuyoruz. Bunu hem kendi geleceğimiz hem de ülkemizin geleceği adına önemli bir yatırım, yatırım olarak görüyoruz. Şimdi öğrenciler üç dönem boyunca hocalarımızın büyük desteğiyle teorik eğitim alıyorlar. Almış oldukları bu teorik eğitim, özellikle kaynak eğitimini burada e, pratiğe dönüştürerek, özellikle alaylı dediğimiz ustalarla da işin pratik yönlerini de görerek pekiştirmiş oluyorlar. Ülkemizin ve sanayimizin geleceği adına umut gördüğümüz e, teorisini çok iyi almış, pratik uygulamayı da üst seviyede edinmiş e, mavi yakalı işçiler bizim için de çok önemli. Hem bu ülkemiz adına hem de e, sektörümüz adına e, ciddi bir katma değer sunacak bir gelişme. E, gemi inşaat sanayinde bu ilk defa yapıldı. Diğer tersaneler için de bir başlangıç ve aşaması olarak rol model olacağımızı öngörüyoruz. Diğer tersanelerde de bunların artmasıyla birlikte pratik eğitim, almış olduğu te- teorik eğitimi pratikte pekiştiren öğrenci sayısının artacağını düşünüyoruz.
Peki bu mezun olan öğrenciler, burada eğitim gören öğrencilerin iş garantisi sağlıyor mu hocam?
Şöyle, başarıyla eğitimini tamamlayan ve başarılı bir şekilde pratiği de pekiştiren öğrencileri burada, burada istihdam edeceğiz. Zaten bu doğal olarak gelişen de bir süreç. Sektörümüzün şu an nitelikli iş gücüne gerçekten ihtiyacı var. Bu iş gücünü özellikle bu sektörün burada değerlendirmesi gerekiyor. Zaten bizim bu garantiye vermemize de gerek yok. Nitelikli yetişmiş öğrenci anında işbaşı yapıyor.
İyi ücretlerle çalışma imkanı sağlıyor mu hocam?
Evet, eğitim e, ücretlerimiz de ta, e, asgari ücretin üst seviyesinde bir ücret. Açıkçası şu an biz e, yardımcı pozisyon dediğimiz vasıfsız eleman pozisyonunda bile istihdam sağlayacak e, alanlar mevcutken eleman istihdam edemiyoruz, bulamıyoruz ki nitelikli bu öğrencileri taşeronlar ve tersaneler havada kapacaktır.
Şu an ben design teknedeyim. Ee, design yapıyoruz genellikle. Nesting yapıyorum. Resimdeyim. Ön imalatta yapıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz.
Siz burada işi mi öğreniyorsunuz?
Evet, işi öğreniyorum. Ondan sonra bir aydır e, dört aylık bir stajımız var burada. Dönem stajı. İş yeri eğitimi daha doğrusu.
Evet.
Ondan sonra bir aydır nesting yaptım. Şimdi de ön imalatta resim çalışıyoruz, öğreniyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Okul bittikten sonra iş sıkıntısı çekeceğini düşünüyor musunuz?
E, hayır, düşünmüyorum. <laughs> Yani burada e, biraz tabii kendimizle de alakalı belli etmemiz lazım. İlgi ve alakalı da olmamız lazım. O şekilde de ilerlediğimiz zaman zaten burada da görüyorlar çalıştığımızı, yaptığımız projeleri. O yüzden bizim için verimli geçiyor burada.
Yani okuldan mezun olduktan sonra iş sıkıntısı çekmeyeceksiniz.
Evet.
Altınova Meslek Yüksek Okulu Türkiye'de e, ilk olan e, bir okul. E, kamunun, özel sektörün ve yerel yönetimin bir arada beraber çalışmış olduğu bir meslek yüksekokulu. E, diğer meslek yüksekokullarından bu yanıyla ayrılıyor. E, öğrencilerimiz altı ayı e, iş yerinde, bir buçuk yılı da burada olmak üzere eğitim almaktalar ve bu eğitimin sonucunda mezun oldukları zaman da e, yaklaşık bir altı aylık tecrübeyle mezun oluyorlar. Bir başka avantajı da bu okulun, bizi tercih eden okul öğrencilerin bir başka avantajı da mesleklerine başlarken e, staj gördükleri ve eğitim almış oldukları iş yerinde de e, istihdam edilmeleri olanağı da bulabilmekteler. E, bu iş garantili bir okul bu anlamda.
İş garantili mi yani hocam bu? Hangi bölümler var hocam?
E, kaynak teknolojisi e, ve gemi inşa programımız mevcut. E, öğrenciler bu anlamda e, avantajlı oluyorlar. E, meslekleri de zaten sadece Yalova bölgesinde değil, tüm dünyada tercih edilir bir meslek olduğu için öğrenciler büyük bir avantaj elde etmiş oluyorlar. Bu anlamda zaten öğrenci tercihlerinde Türkiye'de ilk beşe girmiş bir okul. Bu anlamda evet, kontenjanlarımız yüzde yüzü aşabiliyor ek kontenjanlarla.
Çok sayıda başvuru mu oluyor bu? Hocam?
Evet, Türkiye'nin her, her, her bölgesinden, farklı bölgelerden öğrencimiz var.
Birçok ilden mezun verdiniz mi yoksa
İlk mezunumuzu bu yıl verdik. Hepsi de e, iş, işe başladılar.
kaç öğrenci?
kırk öğrenci.